Değerli müminler, bir Müslüman olarak kişileri, olayları, tarihi coğrafyayı değerlendirirken İslam bakışıyla, Müslüman bakışıyla değerlendirmek durumundayız. İçinde yaşadığımız hayat baştan başa sınavlarla, imtihanlarla dolu olduğuna göre bu hayatı ahiret için bir azık, bir hazırlık olarak düşünmemiz ve ona göre davranmamız istenmektedir. Kul olduğumuzun farkında olarak Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ümmeti olarak sözlerimiz, davranışlarımız, bakışımız, yürüyüşümüz, toplantılarımız, cenazelerimiz, eğitimimiz, hayatımız Allah'ın ve Resulünün rızasına uygun olmalıdır. Olaylar karşısında Müslümanca tavrımız ikiye ayrılır. Hoşumuza gitmeyen, bize ağır gelen sıkıntılar, problemler, hastalıklar karşısında sabırlı olmak mecburiyetindeyiz. Cenab-ı Hakk'ın bir iyiliği, bir nimeti, bir güzelliği, Cenab-ı Hakk'ın bir ikramı ve ihsanı olduğunda da şükürle karşılık vermeliyiz. Sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz öyle buyuruyor. Aceben li emril mümin. Müminin haline hayret ederim. İn esabethu serra'u şekera fekâne hayran leh. Mümin kula bir iyilik, bir güzellik verildiğinde şükreder. Bu onun için hayır olarak yazılır. Ve in esabethu darra'u sabara fekâne hayran leh. Müminin başına bir, mümin kulun başına bir sıkıntı, bir problem, bir sorun, bir hastalık, bir bela geldiğinde sabreder.